Bak bu plak çok değerli. Hangi o abi? Ee, kızım seni alayım edeyim. Heh. Çok evet. değerli. Ben abi. Hı uh -hı. -huh. Eski mi? Bu mu? Yenisi ee, Yerisi olmaz. 50-60 yıl senesi mi? Yok. Biraz önce baktık ya senin plaklar yenisi çıktı dedi ya. <laughs> Onlar sonra Bunlar çıkmadı. Bunlar çıkmaz. Bunlar, taş plak. Bu tek şarkı vardı. 78 devir dedi. Bu elinden düştüğü anda pat diye kırılır. Öbür plaklar kırılmaz. Hmm. Yerde zıplar. <laughs> ben de bu plaktan iki tane, üç tane ürün Ben de 500 yakın taş <laughs> Maşallah. Yine almışsın bordan abi. Sen aldın beni, ben çok <laughs> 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 ama. devri nasıl, dinliyor mu? Duyuyorum. Gelin iyi İyi gibi ya. He? İyi iyi. Ya ağır mı biraz? Ağır mı biraz? Hafif. Çok çok az. Çok güzel. Ama <laughs>